B, A, B ile biten stringlerden oluşan bir language ve bunun önce regular düzenli ifadesini göstereceğim. Da, işte sonra non-deterministic haline ve sonra deterministik hale çevirelim onu. İşte mesela önce ya da non-deterministiğini çizeyim. Burada bir tane ilk durumum var. A ya da B gelmiş benim için önemli değil. Çünkü ben B, A, B'yi arıyorum. Sonra B gelirse pardon, B ile B ile biteni arıyorum. Sonra bir A istiyorum B'den sonra. B, A'dan sonra da bir B istiyorum. Ve şu dakikadan sonra da makinemi sonlandırıyorum. Bunu mesela nasıl gösterebiliriz şeyde? Düzenli ifade olarak. Direkt gördüğümüz gibi A veya B gelebilir. Kaç tane gelebileceğini bilmediğimiz için bir tanesi başın üstünde star olur. Sonsuz'a da gidebilir. 0 da olabilir, 1 de olabilir. Daha sonra da bunun sonuna B, A, B'yi ekleriz. Bu bunun düzenli ifadesi. Şimdi bunu şeye çevirelim. Deterministik hale çevirelim. Burada gördüğünüz gibi işte mesela bunun şeyde B için nereye gittiğini bilmiyoruz. Veya işte A durumunun B için hem kendisine hem de B durumuna gittiğini görüyoruz. O yüzden bu deterministik değil. Bunu çevirelim hemen. İşte şöyle yapıyordum. Başlangıç durumumu yazıyordum. Bu arada bunu silmeseydim ya. A artı B star bab. İşte B. A için nereye gidiyor A? Şu yoldan kendine gidiyor sadece. B için de bu yoldan ve bu yoldan gidiyor. Yani A, B'ye gidiyor. Şurada bakmam gereken başka bir durum var. A, B. A, B için nereye gidiyor A'da? A için sadece kendisine gidiyor. B için de C'ye gidiyor. A, C. B için A nereye gidiyor? A'ya ve şu yoldan A'ya, şu yoldan da B'ye. A, B var halihazırda. C, B, B'de nereye gidiyor? B, B'de bir yere gitmiyor. Bakmam gereken diğer durum A, C. A'nın A'da nereye gittiğini artık biliyorum aslında şuradan, şu durumdan. A'yı direkt yazdım. C A'da nereye gidiyor? Bir yere gitmiyor. A, A, B'ye gidiyormuş. B'de. Şuradan gene aşırdım. C, B'de nereye gidiyor? D'ye gidiyor. Şu yoldan D'ye gidiyor. Bakmadığım hangi durum var? A, B, D durumu var. Şimdi A, B'nin kileri yazıyorum buraya direkt. A, C ve A, B. Şuradan aldım. Bir daha bakmamın bir mantığı yok. Şimdi D'ye bakalım. D herhangi bir yere gitmediği için bu şekilde bıraktım zaten. Ne A'da bir yere gidiyor ne B'de bir yere gidiyor.
Bakmadığım ne kaldı? ABD'ye baktım, A'ya baktım, AC'ye baktım, AB'ye baktım. Şu anda hepsi tamam. Hepsini biliyorum. Şimdi başlangıç durumunu yapıyorum buraya. A. A, A'da nereye gidiyor? A da kendine gidiyor. B'de nereye gidiyor? AB'ye gidiyor. Şuradan baktım. Şimdi AB'ye geçtim. Sırayla gidiyorum. A'da AB, A'da AC'ye gidiyor. B'de nereye gidiyor? AB'ye gidiyor. Yani kendisine gidiyor. Şimdi AC'ye geçtim. Çünkü bunun ve bunun A ve B'de nereye gittiğine baktım. AC, A'da A'ya gidiyor. Yani şuraya dönmüş. AC, B'de ABD'ye gidiyor. AC, B'de B de ABD'ye gidiyor. ABD, A'da AC'ye gidiyor. ABD, B'de AB'ye gidiyor. Böyle. Final durumum hangileriydi? İçinde D olanlar final durumum. Yani şu final durumum. Şu final durumum.